Elimden geldiğince fazla roam atıyorum. Ve reportumda birisini gördüğümde sürekli peşliyorum. Onu öldürmeye çalışıp size içerik sunmaya çalışıyorum. Takımdaki adam da bu bahsettiğim bin yedi yüz saatli ve beni kandırmaya çalışan çocuk. Onunla konuştuğumuz sırada karşılaşmıştık bu öldürdüğüm adamla. Yani başkasıyla takım değilim ya da kurgu video yapmıyorum. Zaten Battle Chat'e bakarsanız takımdaki adamın yazdığını da görebilirsiniz. Bu on dokuz kendi nickli arkadaş sürekli insanların kapısına pusuyordu. Bir yerden S M G bulup öğrenmiş. Gelip gidip herkesin kapısına pusuyordu. Benim de kapımda bekliyordu ara sıra. Ben de bunun sürekli buradaki adam vurduğunu görünce bu adamın kapısına pustuğunu anladım ve evden silah alıp buraya geldim. Adamı normal bir şekilde de kesebilirdim. Ama ona camperlık yapmanın, camper'a ölmenin ne kadar kötü bir şey olduğunu göstermek için bilerek campledim ve adamı tilt ettim. Yine on dokuz kendi gas station oradaki bazı evlerin kapısında falan bekliyordu. Bu yüzden ben de gas station'a doğru gittim. Ve burada saçma salak bir olay dönüyordu. İşte bir tane hileci var. Ve hileciyi falan kesmeye çalışan bir iki kişi var. İşte hilecinin arkadaşları falan var. S M G'si olup kaçmaya çalışan deliler falan var. Böyle saçma salak olaylar yaşandı. Yani elimden geldiğince editleyerek size bunu sundum.
Hi there, don't shoot. Hi there, don't shoot.
Hi there, don't shoot.
Hey, let's be friends. Hey, let's be friends.
Roam atarken biraz da haritanın alt taraflarına doğru gideyim dedim. Buralarda da değişik olaylar yaşanıyor. Videonun ilerleyen kısımlarında çok manyak şeyler göreceksiniz. Şimdiden spoiler olmasın, söylemeyeyim ben. İzledikçe kendiniz görürsünüz. İşte geldik ilk manyak olayımıza. Bu manyak olayda şöyle bir durum var. Evde adamlar beş kişi oynuyor. Evin bir kısmı H Q, bir kısmı metal, bir kısmı taş, bir kısmı tahta falan, böyle çok karışık bir ortam. Ve T C'ye giden yol açık. Ve T C'ye giden yolda taş duvar olan kısım var. Ben de hemen kill çekip evden biraz satchel aldım ve evi raidledim. İçinden çıkanları gördüğünüzde zaten neden manyak bir olay olduğunu anlayacaksınız. Benim o kadar loot yapıp bulamadığım şeyi beş kişi, oyunu bilmeyen beş kişi toplanıp çok rahat bir şekilde bulmuş. Gayet de güzel kasmışlar. Allah razı olsun. Beleş beleştir her türlü. Teşekkürler bu kasanlara, eğer izliyorlarsa videoyu. Benim için çok güzel kasmışlar. Tekrardan teşekkürler. Ben tabi lootları bir toparlayıp size öyle göstereyim. Çünkü lootlar bayağı bir karışık. Lootları sandıklarda toplayıp size birazdan göstereceğim. Ve evet, gördüğünüz gibi adamlardan lazer ve bin beş yüz spear çıktı. Bayağı da bir set loot çıktı. Bunların hepsini tabii ki de eve taşıyamadım. Sadece bir kısmını taşıdım. Ama videonun ilerleyen kısımlarında saçma salak olaylarla karşılaştığım için diğer kısmını taşımak bir türlü nasip olmadı. Lazeri direkt adamların base'inde öğreniyorum.
Base'deki gereksiz lootların bir kısmını da dönüştürüyorum. Lootları taşımak için dışarı çıktığımda karşımdan birisinin geldiğini gördüm ve hemen coverlı bir konuma geçtim. Adamdan çıkan loot'u da almak için üstümdeki loot'un bir kısmını eve geri bırakacağım ve sonra gelip adam lootlayacağım. Adamın üstünden ekstrem olarak demir göğüslük çıktı. İşimize yarar. Loot'u base'e taşıdıktan sonra evimi geliştiriyorum. Evimi geliştirdikten sonra evimin tamamını taş, bir kısmını ise metale basıyorum. Evimin tamamını metale basacak kadar metalim yok ama fırınlarda bir miktar metalim eriyor. Onlar eridiğinde evimi metale basıyorum. Flamethrower'ın ne işe yaradığını anlayamadım. Galiba bu Rust'taki shotgun turret gibi bir şey. Yani eğer öyleyse gayet güzel. Basımı ve mermi basması da gayet kolay. Gayet işe yarar bir şey gibi duruyor. Bu videoyu güncellemeden önce çektiğim için hala pompalı ile farm yapılabiliyordu. Ben de bu yüzden pompalı mermisini öğrendim ve biraz farm yaptım. Raidlediğim evden çıkan S M G öğrenme kartını ve birkaç tane S M G'yi de market craftlayıp markette satmaya başladım. Şimdilik bu kadar farmın yeteceğini düşündüğüm için base'e geri döndüm. Tekrardan gas station oraya doğru roam'a çıktığımda yine oraların çok karışık olduğunu gördüm. Kendimi safe almak için bir tane basil atıp cover'a geçtim.
Ve şimdi Shorts videosunda paylaştığım kısma geldik. Burada karşımdaki adam Uzi kullanıyor ve adam o kadar iyi oynuyor ki, kendine o kadar güveniyor ki direkt üstüme koşuyor Uzi ile. Ne bir cover alma var, ne bir pozisyon var. Adam direkt üstüme koşuyor. Zaten neredeyse herkesi iki üç kere kesmiş bir adam. Ve adama hile diyorlar. Tabii adamı biz burada çok rahat bir şekilde kesince adam bayağı bir tilt oluyor. Ama her şeyden daha da güzel olan kısım adamın loot'u. Adamın loot'undan öyle bir spear çıkıyor ki gözleriniz fırlar yerinden yani. Adam hayvan gibi kasmış. Ben Uzi'si falan olduğu için seviniyordum. Adamın spear'ını görünce heyecan yaptım. Bir an yere ne atacağımı, ne alacağımı şaşırdım. Saçma salak bir şeyler alıp atıp durdum. Ama şanslıyız ki başkaları gelmedi. Çok rahat bir şekilde önemli olan loot'u çektik ve base'imize sağ salim bir şekilde götürebildik. Bu kapıma gelen Rus sürekli gelip gelip evimi kontrol ediyordu. Toplasam beş tane fight'a girmemiş, girdiklerini de kaybetmiş bir çocuk. Ve iyi de oynamıyor yani, aşırı kötü oynuyor. Sürekli gelip gelip evimi kontrol ediyor. Ve beni raidleyen çocuk bu. Ben raidledikten sonra kayıt almayı unutmuşum. O yüzden şu an bu kısımda söylüyorum. Yani bildiğiniz ucube, sadece farm yapan insanlardan. Ve yine tekrardan Roam'a çıktım. Burada ise map kaldırma hilesi kullanan bir arkadaşımız mevcut ve onu öldürmeye çalışan başka bir adam var. Yani burada da ortalıklar biraz karışık. Zaten izledikçe neden bahsettiğimi anlayacaksınız. İleride de bu map kaldırma kullanan ve ölümsüzlük kullanan çocuk hakkında güzel bir kısım var. O kısmı da gördüğünüzde neden bahsettiğimi daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum.
Hop! Bak kayboldu. Sanki çocuklara yapılan C E oyunu var ya, ben kayboldum muhabbeti. Aynı onun gibi. Sonradan buraya iki üç kişi daha geldi. O yüzden burayı kontrollü bir şekilde oynadım. Silah olan adam vurup adamın silahını aldım ve daha sonra geri çekildim. Evde epey bir sülfür birikti. Ben de gidip patlayıcı maddeyi alıp öğrenmeye karar verdim. Çünkü yarın eğer dinamit bulursak ya da marketlerde dinamit satılmaya başladığında dinamit satın alırsak direkt raid atalım diye hemen gidip patlayıcı maddeyi satın aldım. Patlayıcı maddeyi satın almaya gittiğimde marketin dibine geldim. Karakter kendi kendine kill çekti. Ben de tekrardan base'den doğup geri geldim. Ama yani bu oyun bug'ı yüzünden drop'a da çok geç gitmek zorunda kaldım. Ben base'den çıktığımda drop atılmıştı ama uzunca bir süre drop'u kimse almadı. Ben de tabii karakter bug'a girip kill çektiğinde bayağı bir zaman kaybettim. Ama yine de drop'a gitmeye kararlıydım. Drop zaten karşı adadaydı. Bu yüzden gitmek zor olacaktı. Ben de karşı adaya geçtiğimde drop'a daha hızlı gidebilmek için bir tane araba craftladım. Ben airport'a geldiğimde tank başka bir tarafa doğru sıkıyordu. Yani burada başka biri vardı. Bunu zaten anlamıştım. Ama tankın ne tarafa doğru sıktığını tam anlayamadığım için adamın yerini fark edememiştim. Ama adam bana aslında çok yakın bir yerdeymiş. Arabadan indikten sonra adamın hangarın sağ tarafında olduğunu tankın ateş ettiği mermilerden fark ettim. Adamın üstüne pushladım. Adamı ilk başta bayılttım ama adamın peacemaker varmış. Tekrardan canlandı ve beni kesti. Patlayıcı maddeyi almaya markete gittiğimde karakterim otomatikman kill çekmeseydi şimdiye çoktan drop'u da almıştık. Bu adamı da tekrardan kesmiştik. Hatta bu adamla fight atmamıza gerek bile kalmamıştı.
Base'de doğduktan sonra Roam'a çıkayım dedim. Ama adamlar beni kesti ve beni bu kesen adamlar Uzi'yi aldığımız adamlar. Ve uzunca bir süre evimin önünde her tarafa basil atarak beklediler. Ben size içerik çıkartmak için onlarla biraz fightladım ama adamlar her seferinde aynı şeyi yapıyor. Ben onlardan birini kesiyorum. Diğerinin üstüne pushlamaya kalktığımda tekrardan üçüncü kişi gelip beni uzaklaştırıyor ya da kesiyor. Burada iki silah ve iki set kaybettim. Tabii ki de bu bana koymaz. Şu an yaklaşık iki kasa S M G'ye basabiliyorum. Yani kaybettiğim set silahı umurumda değil. Dediğim gibi benim amacım içerik çıkarmaktı. Ama adamlar içerik çıkartmamı engellediği için adamları saldım. Patlayıcı maddeyi de öğrendim. Daha sonra bir süre A F K kalıp adamların gitmesini bekledim. Adamlar gittikten sonra en başta bahsettiğim S M G'li marketi raidlemeye falan çalışmıştım. Hani adamlar da beni, e, üç dört kişi sıkıştırıp raidlememi engellemişti. İşte bug'a falan ölmüştüm. Bu adamların evini raidledim. Adamların evinden çok fazla bir şey çıkmayacağını biliyordum. Çünkü içeride çok fazla sandık falan yoktu zaten. Bir de alt üst iki üç tane silahlar vardı. Sadece oyuna çok sinirlendiğim için adamlardan lootumu geri almak istedim. Kendi hakkımı geri almak istedim. Bu yüzden adamların demir kare, tek kare olan base'ini raidledim.
Base'e geldikten sonra evin main'ini de H Q'ya bastım. Ve sonra tekrardan farm yapmaya çıktım. Sürekli azar azar farm yapıyordum. altı K sekiz K sürekli sülfür topluyordum. Yaklaşık bir kasaya yakın barutum olmuştu raid yemeden önce. Evde gereksiz komponentleri dönüştürmeye gitmiştim. Ama benden önce başka birisi gelmiş. Reportta da bizim yine underground kullanan hileci vardı. Çan Çin Çon olan. Ben de tedbirli bir şekilde lootumu yavaş yavaş dönüştürmeye başladım. Ve yine Shorts videosunda paylaştığım kısma geldik. Reporta başka biri gelmişti. Ben de adamın sağımdan veya solumdan geleceğini bilmediğim için oturup adamın gelmesini beklemiştim. Adam sağdan geldi ve ben sola bakıyordum. Bu yüzden canımı doksana kadar düşürdü. Ama ben çok rahat, çok profesyonel bir şekilde Polat Alemdar gibi adamı kesmeyi başardım. Ve adamın lootunu aldım.
Airport'ta drop'ta öldükten sonra evde hiç benzin kalmamıştı. Ben de bu yüzden evdeki dönüşmemiş petrolleri alıp bir tane araba basıp trade zone'a petrolleri dönüştürmeye gittim. Petrolleri dönüştürmeye bırakıp bir yandan video açtım çoklu ekrandan, bir yandan da köşeye geçip bekledim. Beklerken bir ayak sesi duydum. Ayak sesi önce sağa gitti, sonra sola gidip benim petrollerimi aldı. Ben de tabii çok rahat olduğum için adamı vurmaya çalıştım. Ama sonradan fark ettim ki bu bizim underground Çançinçon. Ve bu Çançinçon ölümsüzmüş. Bir de utanmadan bana chatte yarım saat sen geri zekalısın, ben hileci değilim. Ben ilk başta sağ tarafa doğru gittim sen petrollerini al diye. Ama sen petrolleri almak yerine bencillik yapıp beni vurmaya çalıştın diyor. Bak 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 paşama bak. Diyor ki sana kaçmak için fırsat verdim diyor. Allah Allah paşam gel bir de içime gir yani. Adama bak, hem underground açıyor hem ölümsüzlük açıyor. Bir de üstüne utanmadan diyor ki ben sana kaçman için fırsat verdim. Ben hileci değilim, sen aptalsın diyor. İşte maalesef e, LİOS böyle bir duruma geldi. Hani demiştim ya umarım Evo da bu duruma gelmez diye. Yani şuna baksana, herif hem hile hem de üstüne yağ gibi üste çıkıyor. Beni aptal yerine koyuyor. Yani önceden hileciler reportlanır, ana bacı küfredilir, adamları darlardı herkes. Şimdi ise hileciler bize enayi diyor, salak diyor. İşte durum bu hale geldi. Yani tabii bizim gibi küçük kitleli YouTuber'ların bu şekilde konuşması e, yetkilileri gram alakadar etmiyor. Zaten otuz kırk bin aboneli YouTuber'ların da hileciler umrunda değil. Çoğu da kullanıyor zaten de. Ama umarım azaltılır ya. Project Evo çıktığında artık LİOS hile satmayı bırakır ve hileleri banlamaya başlar. Sözleşmeleri iptal eder. Yoksa bu oyun aşırı derecede kötü yerlere gidecek. Evet dostlar, on üçüncü sezonda sonuna geldik. İzleyen, destekleyen, videolara like atan herkese teşekkürler. Oyun bug'ları ve hileler olmasa çok zevkli bir serverdı ki sizin de öyle düşündüğünüzü düşünüyorum. Umarım sizi eğlendirebilmişimdir. Bir sonraki sezonda görüşmek üzere. Bay bay.